Herkese merhaba. Hepiniz Cihatca Fizik'e hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomda sizlerle fizikten sadece bir sorunun çözümünü paylaşmak istiyorum. Fazla vaktinizi almadan başlayalım. Bir mum esnek bir tümsek aynanın önüne şekil birdeki gibi konulup görüntüsüne bakılıyor. Daha sonra mumun ve aynanın konumları değiştirilmeden ayna şekil ikideki gibi bükülerek düzlem ayna haline getiriliyor. Buna göre şekil ikide oluşan görüntünün büyüklüğü ve yönün muma göre düz veya ters olup olmaması ile ilgili şekil birdeki görüntüye göre değişimi aşağıdakilerden hangisi olur demiş. Görüntünün büyüklüğü ve görüntünün yönü ile ilgili bir soru. Tümsek aynanın önünde bulunan mumun görüntüsü tümsek aynanın arkasında ve boyu elbette ki cismin boyundan daha küçük olmalı. Yani mumun boyu H iken görüntüsünün boyu H'den daha küçük olmalıdır. Ve ayna uzaklığı ise daha küçük olmalı. Ayna uzaklık D iken burada ise şu uzaklığımız X olsun. Bu X uzaklığımız da D uzaklığından daha küçük olmalı. Tümsek aynada cismin görüntüsü daima cisimden küçük, düz ve sanal ve odaklan tepe noktası arasında oluşmalı. Peki bu esnek aynayı düzlem ayna haline getiriverirsem ne olur? Düzlem ayna haline getiriverirsem yine mumun görüntüsü düzlem aynanın arkasında D kadar arkasında oluşacak ve mumun boyu değişmeyecektir. Çünkü düzlem aynada cismin görüntüsünün boyu cismin boyuna eşit olmalı. Ve cismin ayna uzaklığı D iken görüntünün de ayna uzaklığı yine D kadar olmalıdır. Bu durumda görüntünün büyüklüğü ya görüntünün boyu büyüklüğü H'den küçükken H'den büyük olmuş, artmış veya seçeneklerden azalmıştır, azalmıştır ve değişmemiştir, silindi. A, B, C uçuverdi elimizden. Artmışlar kaldı. Peki görüntünün yönü değişmiş midir? Yahu görüntü her iki durumda da bakın yukarı, evet artı Y, ekranın yukarısına doğru bakıyor alevler. Alevler ekranın yukarısını yakıyor abicim. Bu durumda görüntünün yönü değişmemiştir. Yani anlayacağınız dilden bilimsel olarak söyleyelim, artı Y yönündedir. Düzlem aynada görüntü şöyle olsaydı, aşağı doğru olsaydı o zaman yönü değişmiştir derim. Fakat böyle bir durumda gerçekleşmediği için değişmemiştir demek daha makul oldu. Cevap D'de yer almakta. Bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak destek sağlayabilir. Yorumlarınızla sonraki videolarım için bana ilham verebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. İyi ki varsınız.